Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün artık acı bir gerçeklik hakkında konuşmamız gerekiyor. Videomuzun başlığı artık Big Tech'e girmek imkansız mı hale geliyor. Neden bunu diyoruz? Çünkü belki görmüşsünüzdür. Bu yıl içerisinde bayağı büyük e, teknoloji devleri Google olsun, Meta olsun, Amazon olsun, dünyanın en büyük şirketleri çok fazla çalışanını ani şekilde işten attı ve yani korkunç bir işten atma gerçekleşti. Yani on bin kişi, on iki bin kişi bir anda işten atılıyor. Ve yani bir sabah bir maille öğreniyorlar, bilgisayarlarını açamıyorlar bir anda. Yani gerçekten de korkunç deneyimler yaşadı pek çok çalışan ve başta bu işte Meta ile başladı, başka şirketlere geçti falan. Google çalışanlara bazıları LinkedIn'de mesela yazıyorlar işte ben işte Google'da çalışıyorum çünkü Google asla böyle bir şey yapmaz. Google bir anda daha fazla kişiye attı işten vesaire. Şu anda galiba bu büyük işten atma olayını bir Apple yapmadı. O da Apple gerçekten de başarılı devam ediyor. Ama şu anda Apple da artık sanal gerçeklik işine giriyor ve başta şu anda belki görmüşsünüzdür Vision Pro isminde bir gözlük çıkartıyor. Bu gözlüğü başta çok satacağını düşünüyorlardı. Zaten büyük bir lansman yaptılar falan, buna giriyorlar. Ama şu anda aslında piyasaya tanıttıktan sonra daha hala çıkmadı ama beklentilerini inanılmaz şekilde işte milyon satacağızlardan aslında binlere düşürmüş durumdalar. İşte on binlere kadar düşmüş durumda. Yine bazı ülkelerde yok satacaktır ama yani bekledikleri satışa ulaşamayacaklarını şimdiden kendileri bile tahmin ediyor ve burada çok ciddi bir zarar etme ihtimalleri ve bundan sonrasında da diğer şirkette ol-, şirketlerde olduğu gibi pek çok çalışanına iş ver, işten atılma durumu söz konusu olabilir, layoff'lar olabilir. Şimdi biraz istiyorsanız layoff'lara bakalım. Bir tane web sitemiz var. Ekran paylaşıyorum. Buraya geldim. Bu layoff nokta f y i diye, for your information. Burada aslında görüyoruz mesela iki bin yirmi ikiden şu an Haziran ayındayız iki bin yirmi üçte ne kadar layoff oldu diye. Bu işte geçen yaz başladı ve bu senenin başında da Ocak ayında çok yüksek şeyler oldu, e, layoff'lar oldu. Şimdi bu sayı biraz daha düşmüş görünse de hala oluyor ve geçmişte mesela iki bin yirmi ikinin başları veya daha öncesini düşündüğümüzde bu kadar layoff olmuyordu. Bu kadar işten çıkarma, büyük işten çıkarma olmuyordu. Şu anda gerçekten artmış durumda. Şirketlere baktığımızda en fazla işten çıkarmayı yapanlar, en büyük layoff'u Google yaptı. Bu yılın Ocak ayında yaptı. yüzde altı civarında çalışanını on iki bin kişiyi çıkartmış oldu. Meta iki defa yaptı. Amazon iki defa yaptı. Birinde on bin, on bir bin, Amazon birinde dokuz bin, on bin kişiler olarak layoff'lar yaptı. Bu layoff'lar arasında çok deneyimli kişiler de vardı. on yıldır, on beş yıldır Google'da çalışmış, Meta'da çalışmış ve gerçekten böyle işinin ehli olan kişiler de vardı.
Daha yeni başlamış, bir yıl olmuş, iki ay olmuş veya böyle iki hafta sonra başlayacak. Yeni teklif almış, teklifi geri iptal edilenler oldu. Staj teklifi almış işte. Çok mutlu olmuş. Her yerde staj teklifini paylaşıyor. Aa işte Google'a staja giriyorum, Meta'ya staja giriyorum diye. Herkes böyle tebrik ediyor. Bir anda tık diyor ki teklifi geri çekiyoruz, almıyoruz, vazgeçtik. Yani girecek kişiler de bir anda giremeyen kişilere dönüştüler. Orada yıllarını vermiş kişiler bir anda işlerinden oldular. Yani o özellikle yıllardır o şirketlerde çalışan insanlar deneyimli kişiler olduğu için başka şirketlerde bir şekilde iş bulabiliyorlar ve daha böyle küçük şirketlere geçiyorlar aslında startuplarda ama big tech'lerde hem bir aslında çalışan gözünde işte iş arayan kişiler gözünde işte bilgisayar mühendisleri, yazılımcılar yani o eski havalarını kaybettiler. O eski işte bunlar çok iyi şirketler, çalışanların her zaman yanında durur dediğimiz şirketlerdi. Ama yani bu algıyı kaybettiler ve onların da aslında gerektiğinde çok acımasız bir hale büründüklerini bütün aslında insanlar görmüş oldular. Her ne kadar işte bu layoff'u yaptıklarında birkaç aylık işte bir ücreti size bir şekilde verseler de, yani bir şekilde sizi mağdur etmemeye çalışsalar da insanın bir anda işinden olması kadar kötü bir şey yok ne yazık ki. Baktığımızda işte zaten çoğu teknoloji şirketleri, gerçi burada zaten teknoloji şirketlerini görüyoruz ama yani teknoloji şirketlerinde çok arttı bu. Meta'da, Microsoft'ta gördüğümüz gibi işte aslında çoğu Amerika'da ama yine bu şirketlerin zaten Avrupa ofisleri var ve Amerika'daki bu etkiler Avrupa'yı da etkiliyor gerçekten de. Layoff yapmazlarsa bile hiring freeze yapıyorlar ve bu hiring freeze'de kimseyi almıyorlar. Şu anda hala pek çok büyük şirkette aylardır devam eden hiring freeze'ler var. Almıyorlar. Yeni kişi almıyorlar. Kesinlikle almıyorlar. Başvurular açık. Başvurular birikiyor. on bin, yirmi bin, yüz bin de başvuru oluyor. Onlar bekletiyorlar, almıyorlar. Bu şekilde bir ortam var ne yazık ki büyük teknoloji şirketlerinde, Big Tech'te. Mesela burada en büyük teknoloji şirketi, ben Finlandiya'da olduğum için bura Fin markası Nokia. Nokia'da da çok uzun zamandır hiring freeze var. Benim stajyer olan bir sürü arkadaşım var. Yani stajyer olarak girdiler. Ya stajlıkları bitiyor bir şekilde işte başka bir şirkete falan geçiyorlar ya da başka bir staj bulup başka bir staj agreement'la devam ediyorlar Nokia'da. Çünkü yeni tam zamanlı eleman almıyorlar. Sadece stajyer alıyorlar. Yani benim bazı arkadaşlarım şey diyor. Nokia'da şu an herkes stajyere döndü. Yani bütün herkesi stajyer olarak aldıkları için yani bütün işleri stajyerler yapıyor. Bazı projeler var tamamıyla stajyerler tarafından dönüyor. Ve bu insanlar bu hiring freeze bitsin de bir işe girelim bekliyorlar ama bitiyor gibi de görünmüyor ne yazık ki ve gerçekten durum çok kötü bu şekilde. Baktığımızda yani pek çok büyük şirketin iki binler, üç binler hepsi de bu arada iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç bu son zamanlarda yapılan büyük layoff'lar. Üzücü ama bu şekilde baktığımızda burada yeni hangi şirketlerin yaptıklarını görüyoruz.
Büyük şirketleri görüyoruz. Dediğim gibi bu siteye bakabilirsiniz. Zaten iki bin yirmi üçte iki yüz beş bin çalışan bu şekilde şu ana kadar laid off olmuş ve daha iki bin yirmi üçün altı ay geçti. Bu rakam iki bin yirmi ikide yüz altmış dört bin, bir yılın toplamı. Şu anda altı ayda bile çok daha büyük bir sayıya ulaşıldı. Ve iki bin yirmi biri düşününce çok daha düşüktü aslında. Son zamanlarda bu işten çıkarma çok fazla seviyeye gelmiş oluyor. Ve bu da gerçekten bizi, bu sektördeki insanları, bu sektöre girecek insanları, hayali Google'da, Meta'da, Amazon'da çalışmak olan insanları çok kötü şekilde etkiliyor. Derseniz ki işte ben bilgisayar mühendisliğine yeni başlamıştım, yeni mezunum vesaire veya bilgisayar mühendisi olmayı düşünüyordum ama şu anda çok korkuyorum bu durumlardan dolayı devam eder mi diye. Şimdi iki bin yirmi ikinin sonları iki bin yirmi üç hem bir yapay zeka çağının başladığı bir zaman olmuş oldu. Bu generative A I teknolojisi inanılmaz boyutlara geldi ve bunları zaten yazılımcıların kullanmasıyla çok daha etkili hale geldiler. Yani bu noktada daha az çalışanla daha verimli olabilmeye başladı şirketler ve artık kendi değerleri arasına lean olmayı ekliyorlar. Yani bazılarında zaten vardı, bazılarında da şu anda ekleniyor. Lean olmak ne? Az çalışanla çok iş yapalım olabildiğince. Yani burada şirketin aslında amacı ben çalışanlara çok fazla bütçe ayırmamış olayım ve yine başarılı olalım ama şey de istemiyorlar gerçekten de böyle çok fazla insan çalışsın istemiyorlar. Olabildiğince az kişiyle daha fazla iş yapalım istiyorlar. Bu nedenden dolayı da bu Big Tech'lerde çalışan kişi sayısı bakımından küçülme oluyor. Yani gelirleri azalmasa bile bu çalışan kişi sayısından azalma yapıyorlar. Yani bu durumda tabii biz işsiz mi kalacağız? Kesinlikle ben öyle düşünmüyorum. Çünkü sürekli zaten yeni şirketler çıkıyor, yeni olanaklar doğuyor, yeni startuplar doğuyor. Bu işte Big Tech'e giremeyeceğiz ve işsiz kalacağız gibi değil de zaten yeni küçük tech şirketleri de yakında yeni Big Tech'ler olacaklar. Yeni yapay zeka şirketleri geleceğin Big Tech'leri olacak. Yeni startup çıkma oranı şu anda çok daha fazla arttı ve başarılı startup sayısı da gitgide artıyor. Bu noktada insanlar yeni şirketlerini kuruyor ve yeni şirketlerde aslında insanları tercih etmiş oluyorlar. Bayağı fazla kişiler alıyorlar. Yani biz bu büyük teknoloji şirketlerine giremesek bile yine onlar kadar değerli olabilecek gelecekteki şirketlere yine iş olarak girebiliyoruz. Bu noktada benim tavsiyem kimsenin aslında büyük bir hayal kırıklığına ve işte korkuya kapılmaması. Büyük teknoloji şirketlerinde Google'da, Meta'da, Amazon'da iş bulamazsak bile hala pek çok teknoloji şirketi var. O kadar büyümeyen ama büyüme aşamasında olan ve bu şirketler zaten işe alım yapıyor. Zaten baktığımızda işe alımı en çok yapan şirketler daha küçük ölçekteki şirketler son zamanlarda. Benim tavsiyem de bu aralar özellikle iş arayan, kendini geliştirmek isteyen insanlar varsa işte özellikle Google olsun, Google dışında bir şey istemiyorum veya işte çok büyük bir şirket olmalıdan ziyade kendilerini geliştirebilecekleri farklı alanlardaki farklı işte teknoloji şirketlerinin de başvurmaları, işte büyük şirket, küçük şirket bakmadan gerçekten hiring yapan, onu böyle işte süs niyetine koyan değil de Koymuş işte başvuruyu, başvuruları alıyor ama asla işte değerlendirmiyor. Öyleler değil de gerçekten de başvurusunu açıyor, kapatıyor ve görüyorsunuz aslında şirkette kişi çalışan kişi sayısı artıyor. Demek ki şirket zaten hiring yapıyor. Bu şirketlere başvurursanız zaten sizin de sürece girip kabul alma ve iş bulma olasılığınız artmış oluyor. Yani benim tavsiyem o noktada dediğim gibi çok bir hayal kırıklığına uğramamak şimdiden. iki bin yirmi üç yılı biraz böyle zor bir yıl oluyor. Bir değişim yılı oluyor aslında ve bu değişimi hep beraber görüyoruz, deneyimliyoruz. Bunlar da bence konuşulması değerli olan konular. Siz de kendi düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz ve bu konuda belki bir canlı yayında yapabiliriz beraber. Bunu konuşuyor olalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.